Sayın Altan Tan, Diyarbakır Milletvekili, süreniz on dakikadır. on dakika.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, bu üçüncü bütçedir. Diyanet İşleri Başkanlığı ve vakıflarla ilgili huzurlarınıza gelmiş bulunmaktayım. Ancak maalesef bu üç yıldır tekrarladığımız, dile getirdiğimiz konularla ilgili hiçbir ciddi düzenleme olmadı. <clears throat> Kamuoyunun önünde böylesine ciddi bir dönemde bütçe konuşmalarında polemik yapmak yerine ben görüşlerimi mümkün olduğu en makul bir şekilde sizlere arz etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinde durmak istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın statüsü Türkiye'de yıllardır tartışılıyor ve biz şu an AK Parti sıralarında olan bazı arkadaşlarımızla birlikte, hükümet üyesi olan bazı arkadaşlarımızla birlikte Yeni Zemin dergisinde din-devlet ilişkilerini işlediğimiz vakit yıllar önce bu konuyu bütün ayrıntılarıyla bugünkü entelektüel tartışmalara bile ön açacak bir şekilde ele almıştık. Gönül isterdik ki bugün icranın başında olan, hükümette olan arkadaşlar ve iktidar sıralarında oturan arkadaşlar bu görüşler çerçevesinde Diyanete yaklaşsınlar ve Diyanetle ilgili düzenlemeleri de yine yirmi yıl önceki bu incelemelerimiz, yirmi iki yıl önceki bu incelemelerimiz doğrultusunda düzenlesinler. Şimdi nedir bu değerlendirmeler değerli arkadaşlar? Diyanet İşleri Başkanlığı'na iki açıdan bakabiliriz. Bunlardan birisi İslam dininden gelen uygulamalar. Yani Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den itibaren dört halife dönemi, Emevi, Abbasi uygulamaları ve büyük mezhep imamlarının bu konuyla ilgili verdikleri fetvalar. İkinci olarak ise laik cumhuriyetin paradigmalarıyla laisizm üzerinden tartışabiliriz. Değerli arkadaşlar, İslam hukuku açısından baktığımız vakit dinin, İslam'ın, ulemanın, meliğin, sultanın, imparatorun emri altına girmesi haramdır. Yanlış bir şey bu. Yani bu konuda İslam tarihinde onlarca fetva var, uygulama var. En önemli örneklerinden birisi de İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. O günkü sakallı, sarıklı ve namaz kılan, oruç tutan Abbasi halifesinin emrine girmeyi reddetmiştir. Din devletin emrinde olmamıştır. Çünkü yöneticiler adil olabilir, zalim olabilir, yeterli olabilir, yetersiz olabilir.
İslam adına hüküm veren alimlerin, ki bizde bir ruhban sınıfı da yok biliyorsunuz İslam'da, din adamları sınıfı da yok. Alimlerin, ulemanın ancak Kur'an'dan, hadisten, içtihatlardan ve kendi idraklerinden elde ettikleri görüşleri sert etme yükümlülükleri vardır. Bu hiçbir şekilde siyasi bir otoritenin veya bir e, melikin, sultanın, gasıpın emri altına sokulamaz, yönetimi altına sokulamaz. Bu İslam'ın çok açık bir hükmü. Uzun uzadıya bir İslam tarihi açıklaması veya işte Eşari'nin, Maturidi'nin, İmam-ı Azam'ın, Malik'in, Hanbel'in, Şafii'nin bu konuyla ilgili yorumlarını, İmam-ı Gazali'nin uygulamalarını anlatacak değil. Mesela İmam-ı Gazali bu işi öyle bir noktaya getirdi ki ömrünün son döneminde sultanların sofrasına oturmayı da kendi nefsine yasakladı. Zaten çok meşhur bir söz var İslam tarihinde. Ulemanın akıllısı, samimisi, dindarı sultanın sofrasından uzak durur. Sultanın akıllısı da alimlerle beraber oturur kalkar diye bir meşhur değerlendirme var. Bunu burada noktalayayım. Peki laiklik açısından ne konu? Laiklik açısından da yine laik devlet, Batı demokrasilerinde de bu böyle. İşte Amerika'sında, Fransa'sında, Almanya'sında dini kendi kontrolü altında tutmaz. Yani din ile devlet işleri birbirinden ayrılmıştır. İlkokulda bize öğretildiği şekliyle anlatıyorum, formatıyla. Dolayısıyla laik bir devlette, laik bir cumhuriyette de devlet toplumun inancına ve dini hayatına karışmaz. Bu, bu ister Müslümanlık olsun, ister Hristiyanlık olsun, ister başka bir fikir olsun, mezhep olsun, ne olursa olsun. Şimdi Müslümanlık açısından da bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın durumu garip, laiklik açısından da garip. Şu an bir genel müdür seviyesinde başbakanlığa bağlı, bakanların altında bir statüsü var. Tayinle geliyor, tayinle gidiyor. Tayinle hayır hayır üstünde değil yani. Şimdi, şimdi böyle bir düzenlemede dinin, İslam'ın hükümlerini öğreten alimlerin, cami imamlarının kendi anladıkları şekliyle bazen iktidarları da kızdıracak şekilde veya hesaplarına gelmeyecek şekilde konuşabilmeleri veya o görüşlerini sert etmeleri bu şekliyle, bu hiyerarşik yapıyla mümkün değil. Ha nasıl olur? Konuşur, beyan eder, bir müddet sonra görevine son verilir. Yani en iyi ihtimalle son verilir. Artık öbür adli hukuki takibat ondan sonra gelen bir şeydir. Değerli arkadaşlar, bizim bu arkadaşlarımızdan beklediğimiz şu: ister Laik devlet paradigmasını benimsemiş olsunlar, ister İslami hassasiyetleri olsun, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bu olması gereken statüye kavuşturmaları, yani Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir kurumun olmaması, esası bu. Dinin sivil topluma bırakılması, tamamen mezheplere göre, inançlara göre artık ne şekilde toplum inanıyorsa, ne şekilde örgütleniyorsa, tekke, tarikat, medrese, zaviye ve cem evlerinin de açılacağı bir yeni sivil toplumun inşası. Doğru olan bu. Şimdi tabii sürekli gelen bir diğer eleştiri, tamam doğru söylüyorsun, hoş söylüyorsun da işte bugün kırk binin üzerinde cami var, birkaç yüz binlik personellik bir Diyanet İşleri Başkanlığı var. Biz bunu nasıl lağvedeceğiz, nasıl kaldıracağız, nasıl bir anda tasfiye edeceğiz? Bu fiilen mümkün değil. Üstelik bu böyle bir durum çok daha farklı enfeksiyonlara sebebiyet verebilir. Bu siyasi bir cevap bir sefer. Yani ilmi, bilimsel bir cevap değil. Peki siyaseten bunun hani bir tabir var, velev ki anlaşılabilir olduğunu kabul edelim. Peki o zaman Diyanet İşleri Başkanlığı'nı şu an neden tek bir inancın, tek bir mezhebinin, yani İslam dininin Sünni inancına göre, ki ben de Sünniyim, Şafiiyim, yedi sülalem de öyle. Peki neden bunu tekçi bir yapıya oturtuyorsunuz? Yani yine bu İslam hukukuna da uymuyor, laik hukuka da uymuyor. O halde bütün inançları, eğer inançlarla ilgili bir düzenleme, devletin bir ön açıcılığı, bir yardımı, desteği olacaksa, ki tekrar tekrar söylüyorum, bunu geçici bir süre için belki kabul edebiliriz. Ta ki tamamen sivil topluma terk edilene kadar. O halde cemevleri de açık olacak, tekke, tarikat ve zaviyeler, medreseler de açık olacak, tevhid-i tedrisat kanunu da kalkacak vesaire vesaire vesaire. Bunu kaldırana kadar da cemevlerine de yine Sünni Müslümanların camiyi nasıl ibadethane kabul ediyorlarsa Alevi vatandaşlar için bir ibadethane olması hakkı tanınacak. Maaş veriliyorsa onlara da verilecek. Belki papazın ve hahamın da maaşını yine devlet verecek. Yani bir işin doğruluğunu, yanlışlığını tartışırken ilkesel olarak tartışmamız lazım. Dediğim gibi dokuz on dakikalık bir meselede bu kadar geniş bir konuyu daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak mümkün değil. Keşke mümkün olsaydı, ben de anlatabilseydim. Vakıflarla da ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Vakıflar bizim medeniyetimizin temelidir. Yani İslam medeniyetinin övüneceği en önemli kurumlarından birisi vakıflardır. Ama maalesef bugün vakıfların da büyük bir kısmı yine devletleştirilmiş. Yani topluma hizmet etmesi gereken, yüzü topluma dönük olması gereken bu sivil toplum kuruluşları da devletin zaptu raptına alınmış. Peki devlet hiç mi iyi bir şey yapmamış? Bu kadar restorasyon, işte vakıf, kervansaray, han, hamam, cami, medrese, tamam bunlar güzel şeyler. Ancak bizim toplumumuzda bir de şahıs vakıfları, aile vakıfları var ki vakıfların büyük bir ekseriyetini bunlar teşkil ediyor. Padişah vakıfları bile öyledir. Bu işin uzmanları bilir. Ancak bunlar da bugün bu ailelerin elinde, mütevellilerin elinde oyuncak haline olmuş, haline gelmiştir. Sadece Diyarbakır'dan bir örnek vereyim. Bir aile vakfının beş milyon metrekare arazisi imara girmiştir. üç milyon metrekare, üç bin dönüm arsa ortaya çıkmıştır. Bunun hepsini yüzde yirmiden yirmi beşten aile devletle de işbirliği içerisinde yöneticilerle, müteahhitlere vermiştir. Açıktan yüz milyonlarca doları da alıp dışarıya transfer etmiştir. Bunun da engellenmesi lazım. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.